Aleykümselam. Su var mı? Kuyu açıyorum. Su bulmam lazım. Ya. Nereden biliyorsun? He? Kazıp da baktın mı? Ama ben biliyorum. Su var burada. He? Ya varsa? Benim vazifem bu. Kazmak. Hem bir beklentim yok ki. Ya, bir beklentim yok. Suyu bulursam nasibim derim. Bulamazsam da mutlu bir şekilde dönerim evime. Yağmur, yağmur kesildi. Sular çekildi. Alageyiklerin hepsi, hepsi gitti. Ama suyu bulursanız alageyikleri de bulursunuz. Su için Allah, Allah razı olsun. Sağ ol. Şimdi benim kazmaya devam etmem lazım. Kazmam lazım.